Selamun aleyküm dostlar. Oyunkuşu Özer kanalına hoş geldiniz. Bugün yine kuşlarımızın yanındayız. Ama bu sefer uçum yapamayacağız arkadaşlar. Çünkü çok atmaca var. Yani bir tanesi daha demin şu ağacın oradaydı. Serçeyi merçeyi yakaladı. Şu araya bir yere gitti. Onun için şöyle bir iki dakika, bir haftadır çıkarmıyordum onları dışarı. Çok fena kar vardı. Yani bugün de bakın şöyle göstereyim. Çok sisli. Bu havada zaten kuş uçmaz. Çok kapalı. Öyle kuşları bir göstereyim dedim. Kümesteki son durumları göstereyim dedim. Ama şimdi içerideki kuşların yanına geçersem buraya gelir mi atmaca diye tereddütteyim. Demin videoyu açmadan bir dakika önce. Şu tarafa doğru bir cik cik sesi geldi. Ya bir şey yakaladı da. Güvercin yakalamadı ama. Yani kuş yakaladı. Değişik bir kuş yakaladı. Şöyle yapayım. Ben kuşları içeri sokayım. Hadi geç. Geç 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 geç. Geçin hadi geç. Geçin içeri hadi. İçeride bir hava alsınlar dedim ama. Geçin içeri. Ha, şöyle yapalım. Bir saniye, hatta şurayı da kapatayım. Ya sonuçta onlar da çok aç. Kümesteki son durumlara bakalım. Sular gene donmuş. Ha, bu donmamış. Bunların altında gene. Dur bir dur. Dur bir kuzum dur. Oba bekle bir in aşağıya. Ha, bundan bir tane yumurta gelmiş.
Tabii alacağım ondaki yumurtaları. Bakalım burada. Ay siz ne oldunuz siz? Gelin bakayım bir. Orada yumurta var mı? Ha, burada yok. Arkadaşlar yavrularımız. Dur. Burada duramazsın değil mi? Dur bakayım şöyle bir poz ver gel. Gel. Ön perçemli arka takkalı. Gök. Ayna var mı? Ayna yok. Anneye çekmemiş. İkisi de babaya çekmiş galiba. Bu da ön perçemli arka takkalı. Arkadaşlar maşallah Allah'ınızı eksik etmeyin. Karnı da tok. Aa, bunda bir tane var. Sende tek ayna mı var? Size bir yavru hapı takviyesi yaparız. Sen gel bakalım, sen ne oldun? Arkadaşlar bir haftadır sadece suları donuyor diye sularını değiştirdim. Ve bu da dumanlı. Anne beyaz, zabıta Mehmet, baba Arap. Mustafa Bıçakçı. Baba gel bakalım, gel, sende ayna mayna bir şey var mı? Oo, sen kaç kuyruksun bir bakayım dur. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 11, 13. Aa, güzel. Güzel. 13 kuyruk çıkınca farklı iş yapıyorlar ya. Ama ha, anne baba bak bu da. Oh. Sen orada ne işin var? Burada Araplarda bir şey yok. O Arap. O Arap ne acaba? Dur şunun üstünü açayım da. Onlara yavru hapı vereceğim. Orada bir yumurtamız var. Sarılarda. Aa, o niye yatıyor? İkinciyi çıkardım. Aa, çıkardım mı ikinciyi? Oo, kızım. Tamam, bunların yumurtalarını çekeceğim. Çünkü geçenkine bakmadılar.
Oba. Hangisine çekeceğiz onları? Şunlara çekeriz. İnşallah bakarlar. Bakalım burada ne var? Ha, bunlar da yumurta kızdırıyor. Gününüz tutsaydı güzel olurdu. Çık bakayım, götüne bakayım. Yok, bunlarda bir şey yok. Daha. Arkadaşlar geçen videoyu izledim. Gel bakayım bir. Hoppala. Dur. Arkadaşlar ben galiba, çünkü araba benzemiyorlar. Beyaz da olmayacakları için. Ben galiba bunların yumurtalarını çektim. Bunlar sarı çıkarsa arkadaşlar, büyük bir ihtimal sarıların yumurtaları. Dün videoyu çünkü bayağı izledim. Yani Araplar böyle sarı tüy vermiyor. Yani koyu renk atıyor hemen direkt. Yani beyazlar ve sarılar böyle ilk başta sapsarı veriyor. Sarı olurlarsa büyük bir ihtimal Araplardan gelmeyeceği için, çünkü baba bu. Anneyi de daha demin attım. Nerede o? Nerede? Ha, şurada. Anne de bu. Büyük bir ihtimal arkadaşlar. Sarıların yumurtasını ben buraya çektim. Mustafa Bıçakçılarınkini biri boştu. Buraya kaydırdım. Onlar da bakmadığı için bir tanesi oraya gitti. Tabi bunlarınkini de baktırmayayım, bakarlarsa da bakarlar diye sarılara koymuştum. Sarılar onlara bakmamıştı. Büyük bir ihtimal sarınınkiler çıktı. Onlara şu an bunlar bakıyor. İlerleyen zamanlarda anlayacağız. Çünkü videoyu izledim. Buradan belki takip eden arkadaşlar bilir. Buradan yumurta alıp buraya çektim. Sarıları çoğaltmak için, görmek için. Büyük bir ihtimal oradan sarılar çıkacak. Ha, bir de şu yukarıda. Gel bakalım bir. Dur. Hop. Bunların da yavrularını gösterelim. Hoba. Oy. Hoppa. Maşallah maşallah. Arkadaşlar maşallahlarınızı eksik etmeyin. Bir de şöyle saçma sapan yorum da yapmayın. Bir haftadır bakmıyordum altlarına. Yani kuşu niye kaldırdın yumurtadan? Normalde ben kuşu yumurtadan kaldırmıyorum. Öyle altlarını kontrol etmek için. Bak dumanlı yavrumuz burada. Bu da çok güzel büyüdü. Atladı yavaş yavaş.
Bunlar dişi erkekse bu niye yumurtlamadı ya? Arkadaşlar sence dişi diye sevindik ama dişi mi bu ya? Bir erkek. Onu biliyorum da o da erkek gibi ya. Dur bakayım, dur, dur. Erkek gibi kabarıyor ama dişi gibi gagası var. Dişi olsa niye şimdiye kadar yumurtlamasın? O erkek, onu biliyorum. Ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yani dişi diye tahmin ediyorum. Çünkü bebek şey gibi. Nasıl desem. Nerede o? Nereye gitti? Ha, burada. Dişi gibi duruyor. Ama yani boynundan da koyu renk erkek çıkabilir mi diye düşünmüyor değilim. Ama dişi ya, o dişi. Çünkü bizim azgın teki öttüğüne göre ona. Evet, dişi o. Herhalde daha zamanı gelmedi. Çünkü daha uçuramadık onları. Nerede o? Uçuramadık onları. Biliyorsunuz hem kardan dolayı hem dişi çıktıysa Mustafa Bıçakçı dişimiz yok diye. Bir tanesi şurada içeride. Bir tane geldi anneden başka. Bir de şu gelseydi güzel olur diyecektik. Ama bakalım bununla eşittik. 5. 6. az falandır o. Neyse göreceğiz, bakacağız. Neyse arkadaşlar, uçum kümesinin o tarafa geçtiğimde tekrardan açacağım. Burada da son durumlar böyle. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Gene görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Şimdi de uçum kümesine. Oo, bura çökmüş mü ya? Ağırlıktan mı çökmüş?
Gök kalkmazsın değil mi? Burada da arkadaşlar son durumlar böyle. Ha, iyi donmamış. Öbürünü de bir kontrol ederim. Şöyle bunları da bir çıkarsak. Bir çıksınlar şunlar da. Şöyle bir koyalım. Çünkü ne zamandır çıktığı yoktu. Yani bir haftadır çıkaramadım onları. Gök, gök, adrenalin yaşama gök. Heh. Burada da toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Niye 14? Ha evet. İki yeni yavrumuz var. Burada da 14 tane kuş var. O iki yeni yavru, biri nerede o? Biri şu. Arka takkalı Arap. Niye bakıyorlar ya yukarı? Ya şu bir tane atmaca dadandı buraya. Dün de gördüm onu. Bariyerin oraya doğru indi, kalktı. İnşallah abone olmaz buraya. Öyle buradaki kuşlarımızın da son durumları böyle arkadaşlar. Şu gök çok pırpır ediyor da gitmeyeyim üstlerine. Çünkü o kalkarsa onu indiremiyoruz. O diğer dumanlı iki tane de gök, onlar da buraya gelecek. Su gördüler ya, yıkanmak için şuraya gelmek istiyorlar herhalde. Arkadaşlar dediğim gibi uçum yapmayacağım bugün. Yani normalde uçumdan korktuğumdan değil. Hem o atmaca beni çok tereddüt ediyor. Buralarda geziyor. Hem de bakın arkadaşlar çok fena sis var. Yani kuşu kaldırırsam Bir daha inmesi zor olur. Neyse, bir videomuzda uçumsuz olsun. Tabii gök bir adrenalin yaşatmazsa bize. Banyo yapıyorlar. Uçum kümesinde de son durumlar böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalı beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Her şey için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için de. Maşallahlarımızı da eksik etmeyelim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.